Diyarbakır'da bu yıl 200 bin fıstık aşılanması hedefleniyor. Diyarbakır Valisi ve Büyükşehir Başkan Vekili Ali İhsan Su, 2021 yılında 28 bin adet, 2022 yılında 100 bin adet, inşallah bu yılda 200 bin adet fıstık aşılamasını gerçekleştirmiş olacağız, dedi. Silvan ilçesi Alibey Mahallesi'nde Büyükşehir Kırsal İşler Daire Başkanlığı koordinesinde fıstık ağaçlarına göz aşısı yapılarak meyve kalitesi ve verimliliğini artırmak için fıstık ağaçlarına aşılama gerçekleştirildi.